Selamın aleyküm. Ne yapıyorsunuz be ya? Evet hacı dayılar. Şimdi dediniz ki uzun süredir video gelmiyor. Neredesin lan sen falan. Tabii ki de böyle dememişsinizdir. Ee, videolar artık geliyor, devam edecek. Ufak bir ufak küçük bir aksaklık oldu. Şimdi devam ediyoruz. Taşıdığımız yük kazan parçası kırk beş ton. Bu arabayla yani kaçtı bu? üç yüz yetmiş beş. üç yüz yetmiş beş arabayla kazan parçasını nasıl taşıyacağız? En ufak benim de bir fikrim yok. Refakatçi araç, araçlar bize şey ne? İşte refakatçi araçlar bize eşlik edecekmiş. Bakalım. Başlayalım. Evet hacılar, çekmeye başladık. Acayip büyük la. Şuna bak la. Şunu da açalım da. Kocaman la. Bizim makine iyi çekiyor ha ama. Gidiyor yani. Aldık önümüze refakatçi arabasını. Gidiyoruz bakalım. O önde, bir tane de arkamda olacak. Aynen. Yol boyu benleler. yirmi altıyı geçemiyoruz ama baksana. Çok zor bunu taşımak la. Manuele mi geçseydik, ne yapsaydık? Evet gençler, manuel vitesteyim şu anda. Ha işte sürüyorum. Lan siz niye giriyorsunuz benim soluma ya? Sizin benim soluma girmemeniz lazım. Aa, yolun görüntüsü çok güzel. Harika görünüyor etraf. Hadi oğlum asıl biraz yürü. Çok düştük güçten. Ne oldu böyle ya? Baba sen niye yavaşlıyorsun? elli diye burada elli ile mi gitmek zorundayız biz? Kocaman ağır yük var arkamızda. Yürü biraz. Alo. Oturacağım amcayı durdurun. Durun durdurun. Eferim eferim. Ana o dar yoldan nasıl geçeceğiz lan? Oğlum ta altıncı vitese kadar düştük ya. yedi, sekiz. Yok yemedi. Biraz daha devir vermemiz lazım. Çok boğuluyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. sekiz. Abi böyle bir yükü niye biz taşıyoruz ki ya? Nereden girdim buna ya? Gençler az önce bir kaza atlatmışım. Kayıtta değilmişim o sıra. Bir kaymışım var ya. Abu. Ama bilerek olmadı ya. Vallahi. Aha Ferhat'ın deldiği dağ değil mi lan bu? Yine aynısı oluyor. Yine. Tamam sakin. Sakin. Bok var geçiyorum, bok var. Geç. Ya kardeşim az halden anlayın ya. Duyuyor musun beni? Alo.
Gel gel. Şerefsiz. Te! Abi benim önümdeki olur olmadık fren yapıyor ya. Salak mıdır nedir ya? Ağzına sıçtı biz. Şerit değiştirme manevrası yaklaşmakta. Muhtemel bir kazadan kaçınmak için hızınızı ayarlayın. Ayarlı zaten. Evet, şimdi geldik gençler. Şimdi bu dayı bir zaman sonra bizi bırakıp gidecek. Önümüzdeki. Evet şimdi götürdük ama. Oğlum ne yapacaksınız bu kadar büyük kazanı ya? Ay. İnşallah düz gelmişizdir. Bilmiyorum nasıl geldik ama. Evet. Reklam çekimleri için. Evet. Hop. İndir baba. Evet. Bugün de yükümüzü aldık, taşıdık. yetmiş dört bin euromuz var. Ee, bunun üstüne bir araçta düşünüyorum. Yeni bir araç düşünüyorum. Bir araç değişimi olacak gibime geliyor, bakalım. Hayırlısı. Scania'yı artık verelim. Biraz daha güçlü bir şeye geçelim. Daha çok para kazanmamız lazım. Daha seri yollara gitmemiz lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Görüşmek üzere.